Tüm bu bölgede böyle Pontitlerde bu kireç taşları belki son 10 senede hızlı bir şekilde mermer olarak kullanılmaya ve işletilmeye başladı. Bunlar hepsi sığdı. Bu Sivrihisar'daki aynı kireç taşları aynı yaşta üst Jura alt Kretase. Burada da yine mermer ocaklarını görüyorsunuz. Bu Haymana, Ankara'nın hemen güneyinde Haymana'da yine aynı yaşta aynı tip kireç taşları. Bu Haymana'daki bir kireç taşı ocağından yine görüyorsunuz. Galiba bu Haymana beji olarak geçiyor. Orta Pontitlere doğru gidersek bu kırmızı işaretler, kırmızı yıldızlar gösterdiğim yerleri gösteriyor. Orta Pontitlere gidersek bunlar da çok yaygın. Fakat her nedense o bölgede fazla işletilmiyor bunlar. Bu Küre, Ecevit Boğazı, buradaki bu masif kireç taşları aynı yaşta, aynı tipte kireç taşları. Yine bu bölgede, yine bu Küre çevresinde üstte korniş yapan kireç taşları yine üst Jura, alt Kretase, İnaltı formasyonuna dahil. Bu İnebolu güneyindeki Valla Kanyonu yakın bölgedeki kireç taşları. Dediğim gibi her nedense bu bölgede fazla işletilmiyor bunlar. Bu Yaralıgöz Dağı'nda aynı tip üst Jura, alt Kretase kireç taşları. Daha doğuya gidersek mesela bu Amasya bölgesinde yine aynı yaş özelliğine sahip masif kalın tabakalı sığ denizel kireç taşları. Bu Bayburt'ta, Pulur'da yine aynı tip. Bunlar hepsi üst Jura alt Kretase yaşında. Yine bu taş ocağından bir örnek Bayburt bölgesinde. Bu Alucra, Giresun güneyinde burada yine altta kırıntılar üzerinde gelen kalın kireç taşlarını görüyorsunuz. Bu yine Beldiga, Alucra bölgesindeki kireç taşları. Bunlar çok geniş bir alan kaplıyorlar. Dediğim gibi geniş bir platformda çökelmişler ve gerçekten inanılmaz bir rezervleri var. Ben onu sormuşum mesela Carrara mermerinin Mostra verdiği alan en fazla 15 kilometre yanal olarak. Burada ise bu Bilecik kireç taşı 1500 kilometreden fazla bir yayılımı olan alanda Mostra veriyor. Yani inanılmaz bir rezerv var. Tabii bu biliyoruz ki Pontitler güneye doğru bir okyanusa geçiyor. Bu kireç taşları bazı bölgelerde güneye doğru daha derinleşiyor. Daha pelajik, daha ince tabakalı kireç taşları oluyorlar. Bilhassa bu Doğu Pontitlerde Artvin çevresinde, güneyinde gözleniyor. Yani burada temsili gösteriliyor. Kuzeyde bir sığ denizel platform var. Güneye doğru bu derin denize geçiyor. Daha sonra okyanusa geçiyor. Bu derin denizel kısımlar mesela bu Ardanuç çevresinde bunlar daha ince tabakalı, daha deforme olmuş çünkü çarpışmaya yakın kireç taşları. Bu Artvin güneyinde yine dağları oluşturan üst Jura yaşında daha derin fasiyesler. Tortum Şelalesi de yine bu kireç taşları üzerinde akıyor. Şimdi bu çok geniş bir bölgede yer alan ve işletilen, önemi olan kireç taşları, Bilecik kireç taşları.
İkinci örnek, yani bundan sonra gelen ise çok daha dar bir alanda herkesin daha çok bildiği bir mermer, bu gerçek anlamda mermer. Ondan bahsedeceğim. Çok bilinen fakat bazı yönleriyle az bilinen bir mermer. Neyse bunu geçtikten sonra bu mermer nereden desek, herkes hamama giden herkes bilir, bu Marmara Adası'ndandır. Değil mi? Bu siyah beyaz şeritli mermerler çok tipik olarak Marmara Adası'nın mermerleri. Ki bu mermerler yani ta antik çağda Greklerden beri işletilen mermerler. Hatta mermer ismi de adaya verilmesinin nedeni de bu. Yani mermer parlayan taş anlamına geliyormuş. Marmara Denizi adını da bu mermerden almış. Bu mermerler sadece ve sadece Marmara Adası'nda çıkıyor. Marmara Adası biliyorsunuz Marmara içerisinde ufak bir ada. Bu ada jeolojik olarak iyi çalışılmış. Yani birkaç tane doktora tezi yapılmış. Bildiğim kadarıyla Erden Hoca'nın da doktora tezi ada üzerindedir. Doçentlik tezi pardon, ada üzerindedir. Bilinmesine rağmen yani geometrik olarak bu mermerlerin yaşı konusunda ve başkalaşım oluşum yaşı konusunda hala çok bilinmezlikler var. Şimdi kısaca ondan bahsedeceğim. Bu Marmara Adası kuzeyde beyaz kısımları görüyorsunuz. Bunlar mermer ocakları. Adanın jeolojisi aslında nispeten basit. Yani orada çok işaret alınmış. Ortasında bir granit var. Deforme bir granit. Kırmızıyla gösterdim. O Eosen graniti. Yani 45 veya 48 milyon yıl yaşında. Granitin güneyinde ise metamorfik bir seri var. Amfibolitler, mikaşistler var. Kuzeyinde ise mermerler var. Mermer ocakları kuzeyde o Saraylar diye bir yer var. O çevrede yer alıyor daha çok. Granit intruzif her ikisine de fakat oldukça deforme bir dokusu var. Yani şimdi bunu güzel demonstre veriyor. Bu güneydeki metamorfitlerle ki amfibolit onlar, granit arası sınırı görüyorsunuz. Granitler bunu kesiyor ama granit de deforme kendisi. Şu tam Marmara diye yazan köyün oradaki dokanağı gördük. Granitler bayağı bildiğimiz granit fakat kuvvetli bir folyasyon göstermiş. Yani kuvvetli bir deformasyon geçirmiş. O deformasyon yaşı da iyi bilinmiyor. Şimdi bunun kuzeyinde ise mermerler yer alıyor. Granit yine mermerlere intruzif. Bu dokanağı görüyorsunuz. Üstte mermerler, altta ise graniti görüyoruz. Mermerler alt kısımları tabakalı, üst kısımları masif. O kısımlarda ocak işletiliyor. Bu mermer ocağını görüyoruz. Saraylar mermer ocağını.
Çok tipik bu bantlı mermerler. Şimdi bu dediğim gibi jeolojisi biliniyor fakat bilinmeyen enteresan sorular var. Mesela bu mermerleri oluşturan kireç yaşlarının çökelme yaşı nedir? Bunlar Jura yaşlı mı, Paleozoik yaşlı mı? O konu hala açık. Muhtemelen bunlar Paleozoik ama onda hiçbir veri yok. İkincisi bunların başkalaşım yaşı nedir? Yani o konuda da veri hemen hemen hiç yok. Yani bu iki tane soru, bu çok iyi bilinen mermer olmasına rağmen jeolojik açıdan hala ciddi bilinmezlikler var. Bir de bunlar yanal devam var mı? Yani bu metamorfik bir seri ise, bu mermerse bunun bir yanal devamı olması lazım. Ama nerede? Bu pek bilinmiyor. Eğer yanal devam varsa bu Armutlu Yarımadası'nda olması en mantıklı ihtimal. Çünkü bunun kuzeyinde, batısında Trakya Havzası var. Batıya doğru bakarsak batıda Armutlu Yarımadası var. Bu İznik çevresinde Marmara mermerlerine benzeyen mermerler var. Yani gerçek anlamda mermerler var ve bunlar da antik çağda işletilmişler. Bu iki kırmızı nokta o mermerlerin bulunduğu lokasyonları gösteriyor. Bu İznik'teki bir antik taş mermer ocağı. Birkaç tane mermer ocağı, bu biraz farklı bir mermer ocağı. Bu mermerler litolojik olarak benziyorlar Marmara mermerlerine. Biz bunlarda bir takım fosiller bulduk. Bunlar muhtemelen Permiyen yaşında. Ama daha tam kesin değil ama çok muhtemelen bunlar Permiyen yaşında. O açıdan Marmara mermerleri de Permiyen olma ihtimali kuvvetli. Şimdi konuşmamın sonuna geliyorum. Bir de son bir enteresan bir taştan değineceğim. Bu taş aslında Pontitlerin değil fakat çok Türkiye'ye özgü, çok enteresan bir taş. O yüzden 2 dakika onu tanıtmak istiyorum. Bu tam yarı değerli taş, yani tam mermerin konusu değil belki. Ya bu işte geçelim. Bu mor yeşim denen bir taş. Bu son 15-20 senede ortaya çıktı. Albenisi yüksek, mor renkli, çok sert bir kaya. Bursa güneyinden bir yerden çıkıyor ve çok da değerli. Yani bunu internette bir araştırırsanız, İngilizcesi Purple Jade diye, mesela değişik objeler yapmışlar. Mesela böyle bir kafatası 200-300 dolara satılıyor. Yani bu peki nasıl bir kaya? Nereden bulunuyor? Enteresan, onu ben bir ara araştırmıştım. Bursa güneyinden çıkıyor, Harmancık çevresinden çıkıyor. Bu oranın jeoloji haritası. Orada bir temel var. Temelde bu ofiyolitler var, mavi şistler, ofiyolitli melanjler var. Onların üzerini örten burada sarı renkte neojen çökellerini görüyorsunuz. Bu mor yeşimler bu neojen içerisine aktarılmış bloklar. Yani orada bir moloz akması, bir çamur akması, debris flow olmuş. Bir yerden Neojen içerisinde, yani Neosen'de bol miktarda malzeme gelmiş. Bu gelen malzeme içerisinde bu mor yeşim blokları var. Onun dışında bazaltlar var, başka jadeit blokları var. Yani bunların kökü yok. Bu Bektaşlar'da bir köy var. O köyün güneyinde o bölgede bulunuyor. Ben ilk gittiğimde orada tarlalarda bulunuyordu. Bir de köylüler tarlayı kazmak için taşları almışlar, duvar yapmışlar. Sonra nasıl birisi fark etti bilmiyorum. O taşları alıp ihraç etmiş. Birdenbire bu taşlar popüler oldu. Şimdi taşların çoğu orada köylülerin ahırlarında duruyor. Ve yani bu taş Neojen içerisinde blok olduğu için bu taşın yerlisi yok. Yani taş bitecek yakında. Aramama rağmen herhangi bir yerlisini bulamadım. Bunun yerlisini bulan çok zengin olacak. Şimdi bu işte Neojen istifini gösteriyoruz. Bu Neojen istifi içerisinde böyle bloklar var. O bloklar içerisinde bulunuyor. Tarlada böyle gözüküyor. Bunlar çok böyle mor renkli, çok albenisi, çok sert bir kaya. Peki bu kayanın orijini ne? Yani bu neymiş başlangıçta? O da çok ilginç. Bu kayaya petrografik olarak baktığınızda, bu biraz teknik bir konu. İnce kesitte baktığınız zaman bu işte yine aynı kayada. Bunda jadeit var. Yani yeşimin kayası jadeit denen yüksek basınç mineralidir. Burada böyle nokta nokta gördüğünüz mineraller jadeit. Yani gerçek yüksek basınç kayası. Beyaz gözükenler potasyum feldspar. Bir de sol altta ijerin var. İjerin bu magmatik bir mineral. Bunlar genelde çok alkalen volkanitlerde bulunuyor. Bir de dikkat ederseniz burada yani böyle kare kare şekiller var. Yani böyle hayalet gibi. Bunlar aslında eski nefelin psödomorfları. Nefelin ise bir magmatik mineral. Yani bu kaya ilk olarak bir fonolitmiş, bir alkali volkanik kayaymış. Sonra bir şekilde yüksek basınçta başkalaşım geçirmiş ve bu dünyada hiç örneği olmayan bu yeşim kayasını oluşturmuş. Yani mor yeşim bir metafonalit. Dünyada hiçbir örneği yok gerçekten bunun. O yüzden biri bunun yerlisini bulursa ben de sevinirim, daha iyi bakarız. Teşekkür ederim.
Aral Bey, çok teşekkür ederiz ilginç sunumu için. Birkaç tane soru alabiliriz. Çünkü zamanımız doldu lütfen. Yok mu? Ha. Belki bir tane alabiliriz. Sorusu olan varsa. Evet, oradan bir tane var.
Hocam çok teşekkürler güzel sunumunuz için. Çok teşekkürler güzel sunumunuz için. O Bilecik kireçtaşı ve daha doğuda ki Verdiga kireçtaşı ve 1006 ile karşılaştırdım ama İlbiri kireçtaşını atladınız hocam ortada. Onunla ilişkisi bir de Bilecik'in üstü şeyle aynı değil. Diğerleriyle aynı değil. Üstüne bir Groaning geçiren bir kondensasyon var. O belki mermercilik açısından çok önemli. Çünkü bazı mermer şirketleri açtıkları taş ocaklarında o çok kırılgan ürün alıyorlar. Dolayısıyla belki bunu da açıklamanızda fayda var. Teşekkür ederim.
Şimdi İsmail Bey'in bahsettiği bu Zonguldak çevresinde İmperi Kireçtaşı diye bir kireçtaşı var. Aslında bu kireçtaşı Bilecik'e benziyor. Sığ denizel bir kireçtaşı. Fakat İmperi Kireçtaşı'nın yaşı biraz daha genç. Yani benim bildiğim Barremian, yani Kretase'nin ortası yaşında. Fakat Zonguldak ve benim yine bildiğim İmperi Kireçtaşı Zonguldak çevresinde işletilmiyor. Onun altında yer yer Bilecik kireçtaşı korunmuş vaziyette bulunuyor. Onlar işletiliyor. Yani aslında İmperi Kireçtaşı ile Bilecik biraz farklı. İkincisi de burada hızlı geçtim. Bilecik kireçtaşı yani üst Jura'da başlıyor, Kimmeridgian'da başlıyor. Ta Valentin'e kadar devam ediyor uzun bir süre. Fakat onun üst kısmında o platform derinleşiyor. Boğuluyor diyoruz. Üzerine daha pelajikler geliyor. Bu boğulma zamanında farklı yerlerde farklı zamanda oluyor. Mesela Söğüt çevresinde uzun süre kireçtaşı devam ediyor. Halbuki doğuda Nallıhan'da ise o çok erken yaşta boğuluyor. Yani o yüzden tabii bunu araştırırken ezbere değil, fasiyeslere bakarak araştırmak her zaman faydalı.
Teşekkür ederiz Aral Bey'e. Çok sağ olun.